Sen ne işin var senin burada?
Dolu olduğunu bilmiyordum, pardon.
Kapıyı çalmadan dalarsan tabii ki bilemezsin. Hayırdır? Önce havlu silkeledin. Şimdi evimdesin. Cesaretin hayranlık verici. Bu kadar mı etkilendin benden?
Havluyu bilerek atmadım. Ayrıca buraya iş için geldim. Sizin eviniz olduğunu bilseydim gelmezdim.
Yemem ben bu numaraları. Senin gibi kızlar hep bu oyunlarla gelmiştir bana. Yani biraz dürüst olsanız siz kazanacaksınız. Yani neticede aşka saygımız var.
Ne saçmalıyorsun sen be? Benim ukala erkeklerle işim olmaz. Param var diye bütün kızlar sana mı aşık olacak? Hadi çekil önümden, geçeceğim ben. Ayrıca dünyada kalan son zengin erkek olsam bile ancak o zaman bakarım. Daha ben bahşişimi alacağım, hadi çık.
Göreceğiz bakalım. Anlaşılan senin güzel bir derse ihtiyacın var güzelim. Bakar mısın, bakmaz mısın? Göreceğiz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.